Evet dostlar, yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Merhabalar öncelikle. Bir önceki videomda, yani tatil planlarımız şeklindeki videomda nereye gideceğimizi tek tek açıklamasıyla sizlere söylemiştim. Şu anda yola çıktım. Beykoz'dan yavaş yavaş hareket ediyorum. Ve İnşallah bir aksilik çıkmazsa planımızı çok güzel bir şekilde uygulayacağız ve yerine getireceğiz. Sizlere çok güzel görseller ve videolarla doyuracağız diyebilirim. Belki bu sene tatile gidemediniz. O sayede siz de oraları gezmiş olacaksınız. Gerçi belki iç geçirip bana beddua edeceksiniz. Belki Allah razı olsun diyeceksiniz. Hepsine kabul. Eyvallah diyorum. Peki. Devam edelim o zaman.
Yolculuğa devam ederken size daha önceden de videolarda söylediğim gibi beni bekleyen yolda uğrayacağım arkadaşlarım vardı. Onlardan birincisi daha Tekirdağ'a girmeden hemen yeni çiftliği geçince burada güzel bir yazlığı var. Şimdi onlara çat kapı yapacağım. Söylemedim de kaçta geleceğimi, bakalım sürpriz olacak. Bir hep beraber gidelim bakalım, kapıyı çalalım, neler olacak, hadi bakalım. Vallahi en son geldiğimde buralarda bir yerde oturuyorlardı ama inşallah kapıyı yanlış kapıyı çalmam. Dur bakalım, gidiyoruz, ne yapacağız, neyle karşılaşacağız ben de bilmiyorum. Zil çalmıyor. Misafir kabul ediyor musunuz? Ha, merhaba Yasin.
Hoş geldiniz.
Ama ben yanlış yere
Oo hocam hoş geldin. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Ya, yalnız çapkın beni pek iyi karşılamadı.
Gel, gel hocam.
Çapkın diyorum yine. Çılgın.
Hocam hoş. Gel. Buyur içeri gel hocam.
Çılgın ısırmaz değil mi?
Yok yok gel gel.
<laughs> Böyle çat kapı yaptım ama Yasin.
Hoş geldin hocam. Vallahi sürpriz yaptın.
Şimdi anneniz miydi kapıyı açan?
Evet evet. He?
Ya şimdi yolda gelirken de kendi kendime diyorum ki yanlış kapıyı falan çalmayayım falan.
He.
Bir baktım tereddütte kaldım, sen çıkınca rahatladım.
<laughs> Yok iyi.
Neyse, hoş buldum.
Güzel sürpriz yaptın. Buyur hocam gel.
Nereye geçelim?
Gel böyle böyle geç hocam.
Ay.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Buyurun hocam.
Ya büyük iyi sürpriz yaptın hocam bize.
Hoş buldum bakalım. <laughs>
Haber vermedin.
Şaşırdık.
Ya haber vermedim. Hani yola çıkacağım biliyordum zaten de saat kaçta geleceğimi söylemedim özellikle.
Evet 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 evet.
İyi, böyle daha güzel oldu. Doğaçlama oldu.
Evet.
İyi, Allah'tan seni banyoda falan yakaladım. <laughs> İyi, biz burada muhabbete devam ediyoruz.
Hmm.
Evet dostlar, bayağı uzun yorucu bir yolculuktan sonra yani saat 10-10.30 vakitlerinde falan Şarköy'e geldik. Biraz rüzgar olabilir. Sesim biraz şu kuşun arkasına sığınayım, büyük kuşun. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi Beykoz'dan, evimden yola çıktık. Gerçekten keyifli bir gündü. Dostlarımızın yanına uğradık. Yeni çiftliğe geçince onların yazdı hemen Tekirdağ varmadan. Ondan sonra harika bir yolculuktan sonra Uçmakdere üzerinden geldik ama Uçmakdere'de görüntüler çektim. Biraz da herhalde ehli keyif geldik. Ondan dolayı karanlığa kaldık. Fazla görüntü Uçmakdere'den alamadım ama resimleri belki koyabilirim. Resimler aldık birkaç. Onları koyarım görüntülerin arasına. O şekilde ödeşiriz. Şimdi sizi Şarköy'ün gece hayatı, eğlence hayatı, buranın ortamıyla baş başa bırakıyorum. Hadi gezelim biraz.
Dedim ama ben size dönüşte dedim ya, benim bir arkadaşım var. Aynı sağ dedim.
Sen de sev ama sevilme, aşk acısı çekme. Çok özledim ama konuşma, konuşamadım gibi. Sen de sev ama sevilme, aşk acısı çekme. Çok özledim ama konuşma, konuşamadım.
Aşık kaldım, yazsam yeniden, yitirdim, ne olur yeniden. Aşık kaldım, yazsam yeniden, kimi yitirdim, ne olur yeniden. Kimi sever gönül, kimi senin gibi. Dünyanın bir yazı, bir kışı vardır. Her yolun bir sonu, bir başı vardır. Dünyanın bir yazı, bir kışı vardır. Her yolun bir sonu, bir başı vardır. Her aşkın sonunda gözyaşı vardır. Akar damla damla, sel olur gider.
Sevgili dostlar, Şarköy'de gezinirken aklıma burada yazlıkta olduğu geldi Mehmet Uğurluel hocamın. Onu da aradım, sağ olsun beni kırmadı. Meydana kadar geldi. Onunla biraz hasbihal ettik. Bayağıdır da görüşmüyorduk, hasret giderdik. Şimdi de işte dondurmalarımızı yedik değil mi? <laughs> Evlere dağılıyoruz uyumaya.
Evet, evet, evet. Herkesi bekliyoruz.
Vallahi burası uyumuyor. Şarköy uyumuyor.
Evet.
Gerçekten şimdi birazdan bir meydanı da size çekeceğim. Meydanı da bir görün. Burası çok hareketli, eğlence hayatı ve gündüz tabii ki denizi. Gerçekten güzel bir yer. Tavsiye ederim. İyi, biraz da size çevreyi bir göstereyim.
Bir videonun daha sonuna geldik. Sosyal medya hesaplarımız aynı isimde. Pedal Pedal Anadolu. Facebook, Instagram ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.